Ve şimdi efendim Ankara'ya gidiyoruz. Yeşim Karacaoğlu bizimle birlikte olacak. Anıtkabir'de bakalım durum nedir? İnsanlar akın akın gidiyorlar.
Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Gözyaşlarıyla, dualarla küçük büyük on binler Atatürk'ün doğum günüm dediği günde Kurtuluş Mücadelesi'nin meşalesinin yakılmasının yüz dördüncü yıl dönümünde Anıtkabir'deydi.
Atam sen hiç gözün arkada kalmasın. Biz her zaman sizin ilkelerinizi yaşatmaya devam edeceğiz. Biz her zaman Atatürk gençleri olarak buradayız. Bu ülkeyi sonuna kadar koruyacağız.
Bu ülkeyi onlar kurdu, yaşatacak bizleriz. Aslında bizim burada çok fazla rolümüz, vazifemiz e, oluyor. Vatanın en iyi hizmet eden, işini en iyi yapandır. Bu yüzden öğrenciliği en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Duydum ki uzak yollardan gelmişsiniz.
Evet, uzak yollardan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Sevgili atamızın doğduğu Selanik'teki evinden yirmi üç Nisan iki bin yirmi üçte başlatmış olduğum koşumu yirmi beşinci günde burada sonlandırmış bulunmaktayım. Yaklaşık sekiz yüz altmış sekiz yüz yetmiş kilometre koştum yirmi beş günde. Atatürk'e saygımı sunmak, gençlere onun izinde yürüdüğümüzü iletmek.
altmış iki yaşındaki Fedai Kürtül günlerce koştu. İki kıta, iki ülke, iki şehir, iki bayram arasında ve koşusunu en anlamlı adreste noktalandırdı. Başka milletten ziyaretçiler de, sporcu gençler de öyle. Müsabakaları öncesi motivasyonlarını atanın huzurunda artırdı.
Atamızdan güç alıp gelmek istedik bugün. Yarın Türkiye şampiyonamız var. Yarın birinciliklerimizi alıp gelmek istiyoruz.
O zaman motivasyon
Çok yüksek, çok yüksek.
Atatürk demek vatan, toprak. Tüm gençlere de buradan sesleniyorum. Atamızın izinden gidelim lütfen.
Liderlerdense Anıtkabir'e gelen tek isim de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Torunu Duru ile geldi Anıtkabir'e. Arkasında binlerle sevgi gösterisi izdihama dönüştü. Değil adım atmak, nefes almak bile imkansız hale geldi o anlarda. Bayılanlar oldu. Alkışlarla karşılandı, sloganlarla uğurlandı Kılıçdaroğlu. Devlet töreninde ise Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu gençlerle çıktı mozoleye. Kasapoğlu on dört Mayıs seçimleriyle hem milletvekili hem de bakan olarak iki koltukta sahada olan isimlerden biriydi. Her resmi tören sonrası Anıtkabir'in kapıları halka açıldı. Bu yılda basın yayın kuruluşları hem canlı yayın hem de Anıtkabir avlusunda röportaj yapma yasağıyla karşılaştı. Gerekçe ise vatandaşların yoğun katılımının bekleniyor olması olarak açıklandı.
Türkiye sonuçta geleceği biziz. Geleceği biz kuracağız Türkiye'de.
İlk defa Ankara'ya geldim. Ee, Urfa'daydım.
Zaten hayal etmiştim.
Ve bugün gerçek oldu.
Evet.
Şu saniyede her nefesim bana bir mutluluk veriyor şu e, Türkiye'de yaşamam açıkçası.
Trabzon'dan geliyorum. Beni gururlandırıyor, sevindiriyor, içimde bir coşku oluşturuyor. Atamın izindeyim.
Geleceğin umudu çocuklar, bugünün emanetçisi gençler. on dokuz Mayıs'ı atanın huzurunda büyük gururla, şükranla kutladılar.